Baktın gene kafan çok karıştı, kaç rekat kıldığını unuttun, ne okuduğunu unuttun. Üç defa soluna tüküreceksin diyeceksin. Tabi yanında biri varsa adamın yüzüne tükürme yani. Hani sadece diyeceksin, bu kadar.
فينا المقال قد اقتنى في مدحنا كل اليقين، صغنا بنا يعلو البناء.
Namazda veya normalde aklıma kötü şeyler geliyor. Çok kötü oluyorum. Bunlar normal düşünceler değil. Allah hakkında, insanlar hakkında yardımcı olursanız sevinirim. Allah razı olsun. Namazla alakalı İmam Müslim'in rivayet ettiği bir hadiste sahabenin biri geldi dedi ki: "Ey Allah'ın Resulü, ben namaz kıldığım zaman ne söylediğimi bilmiyorum. Şeytan benim aklımı çok karıştırıyor." Aleyhisselatü vesselam dedi ki: şüphesiz ki Hinzep adında bir şeytan vardır. O namazın şeytanıdır. Yani insanların namazını ifsad etmek için görevlendirilmiş bir şeytandır. Sen onu hissettiğin zaman üç defa soluna tükür ve Hinzep'in şerrinden Allah'a sığın. Yani bir yerde namaz kılıyorsun diyelim. Baktın gene kafan çok karıştı, kaç rekat kıldığını unuttun, ne okuduğunu unuttun. Üç defa soluna tüküreceksin diyeceksin. Tabi yanında biri varsa adamın yüzüne tükürme yani. Hani sadece diyeceksin, bu kadar. Sonra Hinzep'in şeytan, şerrinden Allah'a sığınacaksın. Ee, bu olur. Şimdi bunu şunun için söyledim kardeşler. Bizim Türkler Arap ülkelerine gittikleri zaman kendileri namaz kılmayı bilmedikleri için genelde hep derler bu Araplar namaz kılmayı bilmiyorlar diye. Türk'ün bir tanesi işte namaza durmuş, yanındaki Arap da demek ki kafası karışmış. E, hatırlamış yani Peygamberimizin bu hadisini. Bizim Türkiye demiş ki senin kafanı koparırdım ama dua et ki namazdayım. <laughs> O şimdi zannediyor ki adam onun yüzüne tükürüyor. Yani özellikle bilmeyen bir toplumun içerisindeyseniz eğer bu tip sünnetleri yaparken dikkatli olun. Çünkü insanlar bilmeyince bunu yanlış anlayabiliyorlar e, maalesef. Namazdaysanız aklınıza ister Allah'la ilgili e, azze ve celle, ister insanlarla ilgili kötü düşünceler geliyorsa Hinzeb'in şerrinden Allah'a sığınacaksınız. Üç defa solunuza tüküreceksiniz. Namazın dışındaysanız eğer bu kardeşimizin sorduğu soru sadece bizim problemimiz değil, bu sahabenin de problemiydi. Bu okuyacağım hadislerin hemen tamamı Buhari ile Müslim'in rivayetleridir. Allah Resulüne geldiler, dediler ki ey Allah'ın Resulü, bizim bazen aklımıza öyle kötü şeyler geliyor ki onları söylemektense biz yanmış bir kül olmayı tercih ederiz. Yani yanmayı tercih ederiz dediler Allah Resulüne. Bu tip şikayetlerde bulunuyorlardı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki siz gerçekten bu noktaya vardınız mı? Yani iş bu noktaya geldi mi? Evet ey Allah'ın Resulü dediler. Bu imanın en sarih halidir dedi Peygamberimiz. İmanın en açık halidir. Ne demek bu kardeşler? İmanın en açık halidir. Bir adam zaten kafirse, dünyasını ahiretini heder etmişse zaten şeytan ona vesvese vermez. Eğer şeytan senin imanın hakkında sana vesvese veriyorsa Ve sen bunu Allah'ın izniyle def edebiliyorsan Allah'a hamdolsun, demek sen iman ehlisin ki şeytan senin imanını batırmak için sana Allah hakkında türlü türlü vesveseler veriyor. Onun için kardeşlerim, yani böyle bir şey bulduğumuz zaman ne yapacağız? Okuyacağım daha hadisleri. Başka bir hadiste diyor ki Peygamberimiz, insanlar şöyle diyecekler: Allah şunu yarattı, Allah şunu yarattı, Allah şunu yarattı. En son peki Allah'ı kim yarattı diyecekler. İş bu noktaya varacak diyor. Siz bunu hissettiğiniz zaman diyor aleyhissalatu vesselam, şeytanın şerrinden Allah'a sığının ve hemen o düşünceyi terk edin. Yani iki ilaç gösteriyor bize aleyhissalatu vesselam. Bir, o düşünceyi terk etmek. Şimdi kardeşlerim, düşüncenin insanın aklına gelmesi insanın elinde değildir. Fakat o düşünceyi devam ettirmek veya onu bir kenara koyup başka bir konu hakkında düşünmek insanın elinde olan bir şeydir. Evet, aklımıza türlü türlü şeyler gelir. Bu bizim elimizde değildir. Ama ben seni düşünmek istemiyorum, ben şunu düşünmek istiyorum diyebilirsin. Bu senin elinde olan bir şeydir. Eğer sen Allah hakkında böyle kötü düşünceler sana gelmeye başladıysa aleyhissalatü vesselam iki şey söylüyor. Bir, şeytanın şerrinden Allah'a sığın. Euzubillahimineşşeytanirracim de. İki, o düşünceyi bırak, onun yerine başka bir şey düşün diyor. Aleyhissalatü vesselam sana yol göstermiş oluyor. İnşallah bir insan inanarak, Allah'a karşı hüsnü zannını koruyarak bunları yaparsa bu vesvese bataklığından kurtulur. Bununla alakalı da o soruyu soran kardeşimiz buradan çıkarken benim hediyem olsun ona. Arkadaşlar sana bir tane dergi versinler. Vesvese, vesvese konusunun anlatıldığı bir dergimiz var, bir sayımız var. Sana onu versinler, onu da bir oku inşallah. O da benim sana hediyem olsun bu soruyu soran kardeşimize. İnşallah orada daha güzel hem böyle ikna olacağın hem de neler yapman gerektiğine dair, vesvesenin künhüne dair daha iyi geniş bilgi bulabilirsin Allah'ın izniyle.